Evet dostlar, hepinize merhabalar. Slovenya'dayız. Trene bineceğiz. Kamerayı gösteriyor mu? Şunu bir kontrol etmedim ama unutmuşum kameraları ayarlamayı, alelacele açtım. <clears throat> Trene bineceğiz dostlar. Treni göstereyim sizlere. Arabalar biniyor zaten sırayla. Şimdi ileriden döneceğiz böyle bu şekilde gireceğiz. Minik kardeşimiz binsin. Görevliler de kontrol ediyor bir yandan. Uzun zamandır trene binmiyorduk. Dedim bari binmişken gösterelim. Arkadaşımız da, yani arkadaşlar da görsün. İlk geldiğinizde burada duruyorsunuz. Şu sağ kulübede. Burada ölçüyorlar. Trenin boyunu ölçüyorlar. Dorsenin, çekicinin boyunu ölçüyorlar. Ondan sonra hani yükseklik 4 metrenin üstündeyse trene binemiyorsun. Ama yüksekliğin normalse, rezervasyonun da varsa, yani biletin de varsa trene rahatlıkla biniyorsun.
Evet, işaretimiz geldi. Biz binelim abi. Şimdi dikkatli kontrol etmemiz lazım. Senin bir şeyi kaldırmam lazım. Bir yandan kontrol edeceğim, bir yandan bineceğiz. Bu biraz sıkıntılı bir durum. Arabanın altı şey olduğu için, midilli olduğu için araba vurabilir. O yüzden böyle yavaş yavaş gideceğiz. Şuralar sıkıntılı biraz. Okey. Okey, okey. Şimdi 1 euro ver diyor, takoz koyayım diyor. Acaba. Okey. Okey. Şimdi seviyeyi bir indirelim. Gel.
Camlarımızı kapatalım. Battaniyemizi, yatağımızı alalım abi. Kamerayı vurdum. Neyse, almışken kamerayı da şöyle alayım. Evet dostlar, bir saniye şimdi. Heh. Şimdi şu aynayı kapatacağız. Aynaları kapatıyoruz. Arabanın. Şimdi takozları normalde kendin koyuyorsun ama 1 euro verip şeyi de koydurabiliyorsun yani. Şimdi dostlar şöyle şunu bir durdurayım şurada. Battaniyemi falan bir ayarlayayım ben. <clears throat> Battaniyemizi falan bir ayarlayalım. Ondan sonra hatta şunu şuraya koyayım da oradan görün siz beni. Battaniyemi yatağıma ayarlayayım da. Şimdi üşürüz orada. Yanıma yiyecek alsam mı ya? Böyle acıkır mıyız bilmiyorum da. Battaniye de büyük. Bunu katlaması da ölüm anasını satayım ya. Arabanın içinde. Ama battaniyemizi ayarlayacağız. Bakalım sigaramızı alalım. Tamamdır. Zaten fazla sigara arabada, trende şey yapmıyorlar. Sonrasında en son kapılarımızı kilitleriz. İneriz. Şu bir dakika. Maskemiz, maske cebimde. Şu anahtarı alayım. Tamam, şu maskeyi de şuraya cebimize alalım. <clears throat> Arabanın takosunu da şöyle göstereyim size. Dostlar, onu nereden alıyorduk lan? Yok. Giriş o değil. Araç. Bunu feribot tren. Trene almamız gerekiyor. Evet, şu anda feribot trene aldık. Araç bu şekilde, burada tren işareti çıkması lazım dostlar. Feribotta trene bindiğin zaman bunu yapmak zorundasınız. Çünkü adam durdurduğunda diyecek lan sen Avusturya'yı, Slovenya'yı neyle geçtin diyecek yani.
Evet dostlar, şimdi tren vagonunun içini de gerekirse telefonla çekerim. Çünkü eskisi gibi değil. Eskiden 4 kişi, 2 kişi kalıyorduk. Şimdi 4 kişi artık vagon ufaltmışlar vagonu. O yüzden şimdi insanlar rahatsız olabilir. Rahatsız olmasın diye belki çekmeyebilirim. Gördüğünüz gibi zaten arabanın aynalarını kapatıyorsun. Takoz koyuyorlar. Takozu koyuyorsun. Sonrasında bitti. Yatağımızı, yorganımızı alacağız. Tamam. Başka da bir şey yok ya. Hadi bakalım. İnerken görüşürüz.